Herkese arkadaşlar, bugün Burak'la beraber Piggy oynuyoruz ama Burak'ın bir internet sıkıntısı oldu. O yüzden oynamıyor Burak şu an biraz. Belki bu videoda olmayabilir.
Girdim. Ne olmaması abi?
Olmayabilirsin yani. Sana pek güvenmiyorum.
Girdim. Sen yukarı çıktın değil mi?
Aha, çekiç.
Geliyor.
Yazıyor.
Arkadaşlar çekiç buldum. Ve kullandım. Ve olan oldu.
Adam zamana kalmaz.
Burada ne var? Açayım. Açtım. Bir an tahta var zannettim. Bu öldün mü?
Oh.
Aa, infection.
Kafama.
Ödüm patladı. Oyun bitti mi? En sona ben kalmışım.
Seni ben öldürdüm.
Sen grandmama mısın? Sen morlu musun lan?
Ben Burak T 200.
İsimlerimizi göstermez olaydık.
Ertemiz. Ben
Herkes elenmiş ya.
Ne yaptınız? He, gitti mi doktora?
Ya arkadaşlar bende ses yok.
Yani doktora gitti mi?
Neyse.
İyi tamam, hadi gelince konuş.
Burak.
ne oldu?
Karnavalı seç.
Ne?
Karnavalı seç. Şu palyaço yerine.
O kaçıncı?
Yav. 8. Oyuncuyu seç.
Oyuncu.
Ev yedin içi, sen de gelsen gelmez.
Burak da çıktı mı ki? Burak da daha yeni seçildi. Şu an 2 oy var bizde. 3. Burak da seçti 3. Haydi oyuncu oyuncu.
Yani
Hani
Çok ne ya?
5 5-6 ay olmuyor.
Tavuk seçiyorlar.
<gasps> Burak Piggy oldu.
Vallahi demişti vallahi adem hiç geçim olmaz ya.
Ama internet çekmiyor.
Abo.
Koyduk mu?
Arabayı tutuyor elini işte. Niye benim yol aldım ya?
Şu an burada.
Burası gel.
Hayır, burası çok. Ya bu ev nasıl seçildi ya? Bu ev çok dar. Burak öldürdü bizi. Geçmiş olsun. Çünkü yani burada fazla bir alan yok.
Ya gece
Karnaval olsa hadi neyse de.
En azından süre olduğunu şükredin.
Lan kapıyı yüzüme kapattılar. Ses de gelmiyor zaten. Allah size kahretsin. Arkadaşlar ses gelmiyorsa çok özür dilerim. Çok ama çok. Burak'ta ses geliyor. Mor anahtarı ben alacaktım, kendisi aldı. Gün...
Geliyor mu?
İleri öptü. Bir kafaya şapka daha
Geliyor mu? Geliyor.
Burak beni öldürmese. Burak dur, ben videodayım.
Geldim.
Beni öldürme lütfen.
Hadi gel.
Ya niye diyeyim gençse gençse diyeyim.
Burak beni öldürmesene. Ben bir video sahibiyim.
Hacı dedem de gençti. Doktor bilmiyordu.
Ölüm ne geldi birden ne şey oldu.
Mamam bir an çıkacak.
Birisini öldürdüm.
Ay, o acıyı hissettim.
Ya bilemem Allah Allah.
Arkadaşlar şu an ben Burak'taki sesi duyabiliyorum.
Ölüm bir vakti günü gelsin ne geldi dönemem.
O adamın nasıl acı çektiğini hissettim. Bir an o böyle Burak'ın bağırışı var ya, bir de bir anda ay, içim ürperdi lan. Ben en üst kattayım. Bakalım yiyecek mi? Ben en üst kattayım ya. <coughs>
Kim geldi geldi?
Ben en üst kattayım ha. Haberin olsun Burak.
Ben bir kız var unutmuşum.
Bizim buranın adamı taş patlasın gelmiş.
Heh tamam o zaman.
Gitmiş yarar biter.
Anam ya en üst kata çekiyor. Öldü. Ben en üst kattayım. Aha geliyor pis. Ya Burak ben video sahibiyim. Beni öldürmesin.
Dur dur, orada birisi var mı?
Yok.
Dur bakayım.
<laughs> Ya yine yırttım. Allah kahretsin, oradan atlayacak, pusu bekliyor. Kapıyı yüzüne kapattım. Şu an fazla yaklaşmak da istemiyorum.
Hani ben bu incire sulamıyorum ki.
Enayi. Burak sal.
Dur senle ben başlayalım.
Aha balkon var.
Bak oğlum. Ne bak.
Ya adam vardı adam.
Çay çay.
Başka adamlar var mı?
Var, mutfaktaydı.
Nerede?
Yemin ederim.
Şeyde şu Bülent Sevgili tarlasının orada cıbılların.
Sen Leyla arasın ki Ceyhun'u yeniden konuş.
Allah kahretsin ya. Böyle bir öldürme şekli olabilir mi Allah'ım?
Öbür ablan gelmeyeceğimiş desin
Ceyhun
Ya kapı kilitli.
bak.
konuştu. Leyla konuştu.
Enayi.
Yani Yasemin'i arasın, ben Yasemin'e bir tek sen alırım desin.
Hızlan hızlan hızlan.
Bilge, Yasemin, sen dördünüz gidin.
Salak. <laughs>
Ne bileyim ben, kızı eniştesi hep gelmek istiyor.
Öyle dedi. Ceyhun.
Ha adam var.
Teyzem aradı beni söyledi dedi.
Benim yanımda.
Ben dedim ki ne dedi. Annemgili ara.
Sen neredesin?
İşte tamam ara.
Ben şu an mutfaktayım. Balkon var burada.
Telefonu ver hele lan Ceyhun dayına.
Sen Yasemin'i ara. Önce Ceyhun'u bir ara mı?
Önce Ceyhun arayın.
Ceyhun derse Yasemin'i aran der, Yasemin'i aran der.
Burak lütfen.
Şu arabaya ne lan, telefonu verin.
Anam geliyor.
Dur dur, arkamdakini öldüreceğim.
Öldür.
Anne telefonu verin geri alın lan.
Ya annen oyunun ortasındaydı. Burak beni öldürür.
Çay getir.
Ben senin telefonunu arıyorum. Biz senin telefonun dostu değil. Ya da telefonları onları değiştirdik.
Ama Burak çok pis ilerliyoruz.
Abi sen
Burak üst kata gel. Üst kata gel, adamı kilitle.
en üst kat
En üst katta. Sıkışacak bir yerde. Gel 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 gel. Gel birader, topla gel. Ama bu tahtanın yanında. Topla gel. Bak.
nerede?
Aa, o tahtanın diğer yanında. Ha, tahtanın ilerisi var ya. Orada. Aa, öldür. Hadi bu da kıyam olsun. Kaçtı mı? Aa, bakon var bir tane burada. Bir adam. Aa, kaçmış lan.
Nerede?
Dışarıda. Burak!
Dur o adam.
Adam zeki, kapıyı kapattı. Bana gelme.
Dur o adam nerede?
Bak. Ah, ben öldüreceğim.
Sevim de yetişmiş ya. Koca kız olmuş.
Burak sal.
O adamın peşindeyim.
He he evet.
Geçen düğüne gittiğimizde ben Sevim'in saçlarını
Aa, adam karşıya geçti.
Geçen sene
Git onun peşine takıl.
Ee, anan,
Kış kış.
arkasına büyük bir taş attıydı.
anan kar giyer, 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 giyer.
<laughs>
Daha genç
Çok kötüyüm.
Benim de taşlarım arkasına şey Sevim.
Şu an adam nerede bilmiyorum. Ay!
Ben de dedi biz dedi şey oynayacak, oynayacak dedi.
Ödüm patladı.
Mustafa ve Eren hep oynuyorlar.
Git adamın peşine.
Abi
Heh.
Sevim, Talha bilmem ne.
sen neredesin?
Bunlar içeride oynuyor. İçeri girmeyeceğim hocam, içeri girmeyeceğim dedi.
Buradayım, ne yapacağım?
Ondan sonra Sevim'e kızdım. Sevim sen kalan geç evin eve gitme. Eve gitmem dedi.
Abi bir adam var mı?
Arkasına şöyle bir taş attım.
Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Değse birini değeceğim.
Hayır.
O oldu, bir daha görmedim Sevim'i sokakta.
Sen beni... <laughs> Neyse ben kaçayım.
Seninle bir anlaşma yapalım mı?
Hayır. Ben sen yapacağım anlaşmayı yaptım.
Bak
Hoca ne güzel yetişmiş ya.
Bırak.
ya adamlar olmuyor ki.
E ben niye öldürüyorsun?
Yazıyor. Ölmüyorsunuz ki.
Aha burada burada. Gel öldür.
Nerede? Nerede?
Aha. <laughs>
Abi onu durdur.
Aha iki kişi var, iki kişi.
O kapakta bekle. Kapakta bekle.
Kapakta bekleyemiyorum ha, bir tane karşıda var.
O da kaçtı.
Nasıl kaçtı?
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı. Bir şöyle baktı, o da ne?
Evet.
Bana anahtar lazım.
İlk kılınmış olur. Evet.
Anam takıldım. Help me. Anlık ben. Bak ya. Pisliğe bak, kurtulduk diye.
Ha.
Ha, kurtuldum.
Üf. O yüzden kaybettim.
Söylüyorum üst katta falan diyorum.
Kapattı ben deseydim.
Ha, kapakta bekleseydim yine olmayacaktı. Sadece 2 kişi kurtulmuş zaten.
Bayrama
Olsun, boş ver. 3 kişi öldürmüşsün, daha ne istiyorsun?
Bana ne?
Benden mi öldürecektin? <laughs> Cevap veremiyor. Arkadaşlar Burak oyun bozanlık yapıyor. Ağlama Burak işte ya, öldün. Karnavalı seç.
Hmm.
Ne?
Karnavalı seç. 8. bölüm.
Son son.
Hayırlı kıl plazı bitirdik.
Ayılık. Peki.
Hayır. Kıl please. Tam anladım.
Abi.
Oyuncu, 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 oyuncu.
Hayır, hain değil mi?
Oyuncu.
Hain.
Oyuncu. Sonra haini seçersin. Sen hain misin? Ya hain değil. Oyuncu. İşte bu, işte. Sen haini mi seçtin? Ben ne diyorum, bu niye 3 olmuyor? Ya değil lan. Haini seçmeseydim ben olacaktım. Hı. Burası gırı gırı pigi.
Abi ben şöyle bir şey fark ettim. Martı olunca araba var ama pigi olunca araba yok.
Burak, pijamanı çek yukarı Burak. Pijamanı niye ters giydin? Tuvalete mi gittin sen?
Yok. Ters değil.
Ters giydin.
Ters. Burak gel. Ölme bu sefer. Gel. 3 kişi. 4 kişiyiz. Bu dıyan acımaz.
Beyazları attım.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı. Şöyle bir baktı, o da ne?
Çok uzun yıkıyor.
Ya.
Bu ne?
Nenen. Aha. 3, 2, 1 başladı.
Onları kendisi yapar.
Ya şu uyandı demeyin ya. Ayıp be.
Ana!
Bak bak. Ana!
Bu oyuncak
En sevdiğim. Aha, nöbet bekliyor cahil. Lan adam oyunun bugunu bulmuş. Ay ay uf. Kalbim gitti.
Emre geldiyse çay pişir hadi çay.
Burak şişkosu. Pigiler ilk şişkoları yermiş. Gel öldür Pigi. Ah, kapıyı yüzüme kapattım. Salaklık yaptım.
Abi Kırmızı cevap var.
Ay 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 ay.
Abi gel burada bir tane yeşil anahtar var.
Tam yeşil anahtara gerek yok.
Ne olmuş şimdi?
Al belki lazım olur.
Gel gel. Buraya tuzak kurmuş cahil. Adam oyunun bugünü bulmuş.
Mavi anahtar nerede? Abi burada turuncu anahtar var.
Anam. Piggy.
Abi.
He.
Burada turuncu anahtar var.
Nerede?
Gel burada.
Ne, yer neresi?
Gel bahçeye gel.
Bahçe. Tamam.
Balkonun
Hani?
Gel bak burada dibimde.
orada bu tarafta balkon var ya, balkonda merdiven yapmışlar. Orada şey var.
Allah kahretsin.
Jacuzzi yeri var.
Bura ilk şişkoları yer.
Gene olur orada.
Dedim.
<laughs>
İlk şişkoları yer.
Hava
Ya neden böyle? Herkes benim üstüme oynuyor.
Herkese üstüne oynamıyor. Piggy ilk şişkoları yermiş söylenene göre. Aa, kapan kurmuş cahil.
Dışarıda ben yemeği yapacağım, pişireceğim.
Oradan atlamaz. Atlarsa bitti. Şu anda ben hayaletim.
Hehe. Hayalet misin? Hayalet nasılsın?
He, adamlar
Neredeyim biliyor musun? Şu anda ben
Zilleri taktın çıkı çıkı yaptın mı?
abi bahçenin dibindeyim.
bir de Sozlav'danmış.
Abi bak burada bir tane bomba var.
Bomba?
Merve oradaydı herhalde değil mi?
Bak bak gel aşağıya gel.
Merve.
Aşağı kata gel.
Ben...
Halası da şeydenmiş.
En aşağı kata gel.
He biliyorum orayı. Onu.
Kapıya.
Onun ailesi sorun edecek mi çocuğu?
Salak Piggy.
Gel.
Sal! Gelemiyorum.
Doğru.
Evet.
Aşağı kapı.
Ya gelemiyorum diyorum hala aşağı kapatıyor. <laughs> Ay. Allah sen olsun. Gel gel.
Ne?
Gel gel. Bir smallık yapıp kapana takıldı. Gel ya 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 ya.
Bak bir kız tahtaları çözdü. Bir kız tahtaları çözdü. En aşağı kata gel.
Münir Hasan'ın üç tane kardeşi var.
Ya şu bombayı niye kurdum be?
Heh.
Bilmiyor diyor
Üç
Bu bomba.
onu.
kardeşler.
Hadi sen.
Saçlı
O da
Bu ne?
bir tane kardeş.
gitmiş kızına uymuş,
Bu ne?
gelin hisseli evine girmiş, hiç yer bulamamış.
O değil. Buranın kapısı. Gel gel.
Adamlar bunlarından bir imza istiyormuş, vermem filan diyor.
Merdivenin yanına.
İmzayı attı. Nereden olur zaten? Sarı
Bak burası var.
Şimdi evin altında bir de dükkan varmış ya.
Aşağı kata. Bak burada ben kırmızı cevap bulmuştum ya.
Tamam da o evin arsaları teyzeyse 90 metrenin
Yeşil cevap var.
He.
içine girip yani o zaman oradan gider.
He.
Mavi anahtar şu.
İşte normalde şimdi bu adam dükkana hissedar oluyor işte.
Aa dur. Bir dakika.
Ama diyor ki yani ben dükkanı almadım diyor.
Gelmezse var ya oyunu bitiririm.
Normalde ben ev aldım diyor.
Buraya gelmezse oyunu bitiririm.
Ama gene de imza vermem diyor yani bilmiyorum.
Karta alayım.
Bu evi adamdaki kızı evi kızın adına alıyorlar.
Alırım.
Kız orada çalışıyor diye kiraya.
Çok güzel ilerliyorum.
Bak sakın yakalama.
Niye kız almıyor? Öyle olacakmış.
Öyle dedi. Ya burada köyde
Tamam hadi gel gel temiz.
O köyde yer mi?
Kızı demedi ya.
Anam dur.
Yani kız adam
Beyaz anahtar. Şimdi.
belki dedi, ben dedi şöyle yaparım dedi. Bu evi dedi kiraya veririm, başka yerden alırım dedi.
Şimdi.
Dur.
Anam tipe bak tipe.
Ama bir tane ev var mı?
Lan ne pislik.
Abi en aşağı kata gel, o da yeşil cevabı bulmuş.
Adam. He öyle olur zaten. Adam öyle dedi.
Yeşil giyar lazım. <gasps> Yeşil giyar. Evet evet evet. Mavi anahtar.
Kızı da çalışırsa vereceğim dedi.
Mavi anahtar bilmiyorum.
Kız gene var.
Yani o kapı açık mı? Şu an onun takılacağı yer.
Ya öyle ev almak kolay mı hemen sen?
790 milyar almış anne.
Yani kapının
100 milyar mı 200 milyar mı? 790 milyar kredi çekti zaten kimse ödemiyor.
Lan bu neye dönüştü?
Ömrü yetmez o borcu ödemeye.
Şimdi en aşağı kattan bir beyaz anahtar.
Çabuk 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 çabuk.
Ne diyorsun şimdi?
Nereye bu? Nereye?
Götün görünüyor. Telefonu niye sen tuvaletin deliğine düşürün?
Lan getir telefonu.
Su var orada.
Tuvalete bile telefonla gidiyorlar. Kurban oluyorum.
Öyle diye sorayım da.
Sevmanın dediği ya zaman. Banyomda televizyon mu olacak ya?
Yeşil giyar yok.
Ama senin orada da bir evcilik var ha. Ben öyle hissediyorum yani.
Var.
İlker geçen sene ne kadar dalga geçti. Ölüyordu Ceyhun diye. Geliyor bizim kapı karşıya diyor Seval Alan'ın kolu kırık diye. Da Kadriye bir iki şey yaptı.
Herhalde.
Ben de biraz ağzından laf atayım diye uğraştım. Cengiz amca diyor, sen çocuklar dedim bir git gör dedi. Yani beni görmüyor yani.
Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Kapıyı açık koyma.
Orada Burak Piggy dibime girmişti.
İlkay şimdi Allah var. İlkay iyi. Seviyorum İlkay'ı da anası başka bir şey bilmez.
İlkay iyi.
Anası başka bir şey.
Anasına yani dünyadan bir haber anası.
İlkay.
Piggy dibime geldi. Nasıl kaçtım ben de bilmiyorum.
İlkay'ın anası da iyiyse kardeşim.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
Kapı açıldığında ben
Burak videoda.
Ama kardeşim.
haber ederim. Bu arada yeşil cevap.
Suzan'ın sen orada durduğuna bakma. O öyle sinsi var ya.
Yeşil giyar nerede şu an? Bilmiyorum.
En aşağı katta gel gel.
Onun öyle sessiz durduğuna ne bak.
Biliyorum baktım yok.
O onun o ablası.
Çocuk mu aldı?
Ama o Kadir'le Suzan nişanlı.
Ah çocuk öldü şimdi de.
Suzan Mercimek'te bacısı geldi. Bir ay burada kaldı Suzan.
<laughs> Piggy yuvarlandı lan.
Gece mobilya sürür mü? Kız gece mobilyası öğrenir mi?
Keşke montaj yapabilsem.
Hepsinin kucağında. Bir bakıyorum Tekin götürüyor da Hayriye diyor ki oğlum diyor mobilya sürmesini öğreniyorlar diyor.
Acaba beyaz anahtar nerede?
He Hayriye dedim ben mobilya sürmesini öğreniyor. Biz de öyle
İğneymiş gibi oldum.
Biri alıyor o tarafa gidiyor, biri alıyor bu tarafa gidiyor. Zaten işte o kız dermiş abi, o Suzan'ın
Uy, nasıl kurtuldum?
Abi o da şey gerek mi hani İngiliz anahtarı?
ablası var ya. Sevim sen tut, Adem'le buluştuğun ettiğin o kıza dermiş, o kız da Tekin'e dermiş.
Gerek mi İngiliz anahtarı?
Bu Tekin bize hiç haberimiz yok, yeni yetişiyor.
Ne?
Ne?
Yani sen oğlandan bir iki yaş daha büyük.
İngiliz anahtarı gerek mi?
İsmail ya da İsmail'den bir yaş daha büyük.
BLMM?
Havuza soymuş
İngiliz
Hani
sıvamış.
anahtarı gerek.
nerede dur o sarı şey?
Sonra yolda yakaladım Kadir'le dedim.
Ah.
Kadir hayırdır dedim ya ben Tekin hesap almıyorum da.
Ama. Ama oğlu.
Dedi Cengiz abi biz o işi aramızda hallettik dedi.
Aa, mor açmamış. Salak.
Meğersem bu kız Tekin'le buluşmuş.
Abi yeşil cevap.
Tekin'e demiş işte ablam böyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Yeşil yer yok.
Adem'le plazada buluşurmuş. Onu da Tekin'e anlatırmış o kız.
Yeşil cevap.
Öldüm.
Abi neden öldü?
Hı. Ya.
Ya sevmez tabii, sever mi?
Ben nasıl yapayım ya?
Vallahi.
Yeşil yer yok.
Sen veriyor makinenin ayarlayacak baba
Olsaydı o da bir el anahtarı var.
Kaçardım. O yeşil yer olsaydı var ya şu an ben kaçmıştım.
Ben onu çadırmanı dedim ya işte onu.
Çın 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 çın.
Sevim yedi mi gösteren?
O mal oyuncu da.
Herkes öldü. En sonunda ben öldüm.
Şöyle.
En çok dayanan da benim.
İleride hamur vardı, ne ettin onu?
Ben yerim.
Niye sabahına yapmadın onu?
Sen zaten ilk başta öldün. Şişkolar ilk başta ölür derken haklıydım.
Fıstık yeme derdinizden ha.
Niye yağcı diyor, yemeyek mi?
<laughs> Bak.
Şeker hastası adamım.
Torunlarım var bize hiç yemem.
Bitki bölümünde 12 ses.
Aman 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 aman.
Karnaval, karnaval, karnaval. 1. Ay
Bitki bölümü.
Bunu Kayseri'de çocuğun yaptığı bir pizza pahalı ya.
8. bölüm. 8. bölümü seç Burak.
Bitki bölümü.
Ondan sonra ne yaptın?
Ne bileyim ondan değişik girmiş üstüne daha değişik böyle bir şeyler katmış.
Bitki bölümü. Sen şimdi mi? Peki ben olursam ilk Burak'ı öldüreceğim.
Hayır
İlla ısrar
Oyuncu.
beni öldürme.
etti dedim Cengiz abi dedim tamam mı?
Oyuncu. Tamam oyuncu seçersen Piggy olursam öldürem.
Oyuncuyu seç.
Belki de abinin burada bir bacısı vardı.
3, 2, 1 dermişim.
Bakkal abinin dükkanın Mersin'de onun
Piggy olursam ilk seni öldüreceğim dermişim.
Onun oğlu belki bunun yaşı biliyor ya bu.
Abi ya.
Kunduracı Mehmet'in
Ve no Kitty,
Kunduracı Mehmet derlerdi hemen.
Kunduracı Mehmet baldızının oğlu.
Kitty. Burak ilk aha.
Babası öldü ya.
Patatese bak çıplak.
Baldızının oğlu kim ya?
Cemile teyzenin
Oğlu ya Kunduracı Mehmet'in oğlu.
Ayıp. He tamam. Giyindi.
oğlu he.
Aferin.
Avrat büyüttü onu.
O çocuk.
Ya şimdi level'da.
Bacısının çocukları yok.
Öz oğlu değil mi?
Karısıyla.
Neydi oğlum adı?
Anası babası öldü.
Ya level neden diyorsun ya?
Onun kızının birini de şeye verdiler. Hacı Ömer'in o kızı
Peki ya.
Ne oldu?
neydi kızın adı?
Bitki bölümü neden seçildi?
Evet, kızlar da güzel güzel kızlar.
Kızla, iki kız bir oğlandı.
Ne oldu ki?
Avrat çocuklarını büyüttü. Bacısının çocuklarını. Ana öldü, baba öldü.
Oy!
Çocuklar küçük küçük kaldı. Yaşı babası biri en büyüğü Burak kadardı.
Burak GG gel.
Diğer ikisi küçük küçüktü. Çiğdem'i de şey aldı, Hacı Ömer'gil aldı oğlan.
Tamam gel ben girerim.
Hacı Ömer'ler de geldi Çiğdem. Oğlan da avrat büyüttü.
Hesaptan çıktı arkadaşlar.
Bu Kunduracı Mehmet'in En büyük oğlu var. Fethiye'de tekerlekli askerdi.
Hayır Burak, hayır, girme ondan. Ondan girme.
Ondan sonra oradan Kayseri'ye gitti çocuklar.
Hayır.
Çocuklar mızlar hepsi Fethiye'de.
Lan hesap çıkmaz onda.
Mersin'deymiş. Kadın diyor ki Mersin'de dayanamadım.
Ben 2000
Mersin'in havası Adana'dan da kötü diyor. İnsanı boğuluyor, nefes alamıyorum diyor.
Yeni hesap kuracak.
Sonra diyor Kayseri'ye kızların yanına gitmiş işte.
Aklı başında iş yapmıyor.
Oğluna demiş ki oğlum böyle böyle gel Kayseri'de işte oğlu değil diyorsun sen. Gel Kayseri'de iş yeri aç demiş. Bura çok güzel demiş.
Hı.
Hakikaten de.
Bacısının oğlu da kendi oğlu gibi davrandı yani.
Hiç. Ter yok şey yok.
Gir benden.
O kadar şahane havası var ki.
Şimdi ya beraber ya.
Aa, gir benden, gir.
Yüzü topak, şöyle kısa boylu, şişmanı da.
Girmiyor.
Kendi olan upuzun.
Yok ya. O kendi oğlu işte uzun ya, sen ne
Berabere buluyor ya.
Başlarım ama sen.
topak diyorsun ya. He.
Ya.
O zaman kendi olan.
Arkadaşlar bir düzelek geliyoruz.
İbrahim mi ne ismi orada görevliymiş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Hepsi pizza dükkanına yerleşmiş.
Takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Firmanın da orada Kayseri'de iki tane yeri varmış.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Ha, çocuk diyor.